Abi şimdi kamera arkası çekiyor.
Tamam, güzel. Kameranın arkası neresi? Evet, röportaj burada bitmiştir efendim.
Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda O Ses Türkiye fin... E, e. <laughs> Tıkandım kaldım.
Yani ben de böyleydim.
Açıyorum. Evet.
Enerji düşmesin diye.
Arkadaşlar merhaba, yanımda O Ses Türkiye finalisti Emrah Güllü var.
Merhabalar.
Abi nasılsın?
Sağ ol canım, sen de iyisin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Ee, abi öncelikle müzik hayatın nasıl başladı? Ee, O Ses Türkiye'ye katıldın.
Tabii.
Ee, Orada çok güzel geçti aslında. Finalde çıktık finale kadar ama aynen.
Evet biraz evet çıktık ama sonu biraz iyi olmadı. Bizim istediğimiz gibi olmadı daha doğrusu. Ee, ben öncelikle kanalındaki herkese e, merhabalar diyorum. Bizi izleyen herkese selamlar, sevgiler. Ee, bir O Ses Türkiye maceramız oldu tabii ki. Ama e, daha öncesinde bunun e, çok çok altyapısı vardı. Yani öyle hani bir sabah kalktım da işte hadi O Ses Türkiye'ye gideyim falan gibi bir muhabbet olmadı.
Hı hı.
Bu arada e, Emrah Güllü Müzik ve Sanat Evi'ndeyiz. O yüzden belki böyle hani sesler falan geliyor alttan. Kurslarımız devam ediyor çünkü.
Evet.
E, şimdi şöyle bir olay var. E, mesela bizim e, özellikle hani e, çocukluktan gelen bir aşk zaten bu iş. Müzik bir aşk zaten. Hani e, bizi belki müzisyenler de izleyebilir. Hani ilkokulda böyle hani dersin arasında biri bir hoca der ya hadi biriniz işte dersin bu boşluğunda bir şarkı söyleyin falan. O kişi hep ben olurdum yani. O yüzden e, gençlik hep böyle geçti yani işte hocalar dedi hadi Emrah bir tane sen söyle, hadi işte dersimiz boş bir tane oku falan gibi. Hep böyle devam ettik. E, <laughs> bu arada araya girenler oluyor. İdare edin, kusura bakmayın lütfen.
Evet, burası aynı zamanda aynı, evet.
Sonuçta burası bir mü- evet, müzik evi. E, devam ediyoruz o yüzden. Çünkü içeride derslerimiz var işte piyano, e, keman, araya böyle bazı sesler karışabilir. Kusura bakmayın lütfen.
Abi şan var mı?
Şan da var evet. Aynen. E, şan eğitimi de veriyoruz. Hatta onu ben veriyorum. Bir de e, bir Azeri e, hocamız var. Birlikte vermeye çalışıyoruz. Gerçekten e, ikimiz de iyi hocalardan ders aldık yani. O açıdan e, bilgi ve birikimimiz var çok şükür. E, biz de onları birilerine aktarmaya çalışıyoruz zaman zaman.
Peki abi, O Ses Türkiye'ye e, katılma şeyini biraz anlatalım. Nasıl karar verdin? E, ve karar verdikten sonra elemeye gittin.
E, Yani şöyle Furkan, bir kere hani ben daha öncesinde kafelerde zaten hani şarkı söylüyorum.
Neler yaşadın ilk başta?
Yani dediğim gibi hani hiçbir şey böyle bir sabah uyandığım zaman işte Emrah hadi şeye git falan O Ses Türkiye'ye git gibi olmadı.
E, çıktığım kafeler hani yaşadığım şehirde e, önemli kafelerdi. Hani böyle e, izleyeni bol, geleni bol insanlardı. Ve gerçekten mesela beni aylarca biz haftanın yedi günü yapıyorduk ve inanır mısınız ben bir yıl boyunca beni haftanın yedi günü hiç e, istisnasız gelip dinleyen arkadaşlarım oldu. Hatta onlarla o yüzden böyle bir dost olduk yani. Ondan sonra herkes şey yapmaya başladı Furkancığım. Hani e, işte ya Emrah git bu yarışmaya, gitmelisin falan filan dediler. Yani ben de dedim hani şimdi evet tabii ki biz de kendimizin farkındayız. Yani bir şeyler yapıyoruz ama buralara gitmek bir güç istiyor. Yani tıpkı sen işte YouTuber'lık yaptığın gibi bir e, enerji istiyor yani. Bir kere de olmuyor bazı şeyler. Ben de o gücü topladım. Böyle herkes söyleyince hani herkes söylüyorsa bu işte bir e, vardır bir hikmet yani. Ben de on, onları kırmadım. E, bir de o zaman evliydim yani. E, eşime falan da danıştım. Hani dedim ne diyorsun gideyim mi falan filan diye. Sen bilirsin dedi. Hani istiyorsan git dedi. Gittik ve böyle başladı yani. Ama tabii ilk sene bir e, farklılık vardı. Ben iki defa katıldım bu arada.
Eymen, Eymen var mıydı o zaman?
Vardı tabii. O zaman e, dört ya da beş aylıktı sanırım.
Ha,
Ya da yok yürüyordu. Yürüdüğüne göre. Ha yok hocam hayır yürümüyordu. Tabii ki ilk, ilk gittiğim zaman yürümüyordu. O zaman üç beş aylıktı sanırım. Evet aynen. Ee, sonra ikinci gittiğim zaman o zaman biraz daha büyüktü yani. O zaman üç yaşındaydı işte. Hatta iki yaşındaydı belki. İlk gittiğim zaman kimse dönmedi bana.
evet.
Ee, Kıraç'tan bir parça okumuştum. Yemin etme tutamazsın, yüz çevirsem gönül adlı parça. Onu okuyunca e, jüri üyeleri dönmedi ve e, sonra döndükleri zaman şu yorumu yaptı. Dedi hani biz orada fazlasıyla kıraç hissiyatı hissettik. Yani yani kıraç gibi okudun. O yüzden dönmedik falan. Hani başka bir şarkı okusaydın dönerdik gibi bir şeyler söylediler. Ben de hani kendimi biliyorum. Geri döndüm ve e, hiç kimseden olumsuz bir şey yapmadım. Yani herkes bana dedikleri tek şey şuydu. Emrah gerçekten kıraç gibi okudum falan. Hani dedim ha demek ki o zaman yani sesimiz kötü değil yani Allah'a şükür. Demek ki e, bir kez daha gitmeliyim diye düşündüm. Ve bir kere daha gittim. Bu sefer de tam dört kişi döndü. Yani dört jüri üyesi vardı. Dördü de döndü çok şükür yani.
Peki e, yine O Ses Türkiye'den devam edeceğim.
Hı hı.
E, ilk elemeyi atladıktan sonra oradaki işte jürilerle beraber çalışma süresi başlıyor.
Hı hı.
Orada şarkı seçimini nasıl e, belirliyorsun?
Şöyle e, şarkı seçimini onlar yapıyor. Ama tabii bazen sen müdahale ediyorsun. Yani nasıl? Örnek veriyorum e, sana şarkıyı veriyorlar. E, sen bakıyorsun ki hani bu şarkı hiç benimle alakası yok. Yani böyle bir tarzım yok benim yani. O zaman bir müdahalede bulunabiliyorsun. Ya işte Gökhan'dı benim e, şeyim.
Ben dedim ki hani Gökhan abi ben bu parçayı hiç dinlememişim yani hayatımda. Hiç de okuyamam yani gerçekten tarzım değil. E ne yapalım falan derdi. Ben de ona birkaç fikir söylerdim yani. O da sağ olsun bizi kırmazdı. Özellikle e, bir yerde çok ısrarcı oldum. Zeo'yla eşleştiğim zaman Ahmet Kaya'dan bir parça okumayı istedim. Onlar da ya işte okuyanlar falan. Ben dedim hayır, ben onu okuyacağım. Çünkü Zeo çok güçlüydü. Yani e, <clears throat> ben biliyordum ki ben başka bir parça okursam Zeo kesinlikle beni eleyebilir. O yüzden e, ben inadına Ahmet Kaya okudum ve geçtim çok şükür.
Çok.
<laughs> Hatta enteresan bir şey oldu, sözünü kestim.
Abi
Mesela e, Zeo ile ben e, o okuduğum şeyde e, direkt böyle ikimiz de aynı puanları aldık. O yüzden hani e, o puanlardan sonra e, yarı yarıya kaldığımız için, yani ikimiz de eşit e, seviyelere olduğumuz için ikimizi birden elemeden geçirdi yani.
evet.
Üst tura atladık yani.
Peki abi son, evet. S- e, final zamanı geldiğinde işte hazırlandın.
Hı hı.
E, sahneye çıkacakken e, nasıl bir duygu vardı içinde?
Hı hı. Ya şöyle söyleyeyim, gerçekten O Ses Türkiye öyle bir e, güzel bir ambiyansa sahip ki. Yani bunu emin ol bütün kademelerde yaşadım. Yani sadece finale has bir heyecan yoktu. Ama tabii ki insan finale yaklaştıkça hani e, istediğin o zirve noktaya e, ulaştıkça herkes merak eder hani dağın tepesinde ne vardır diye. Mesela her adım bir heyecandır ama mesela her e, aşama, dağın her aşaması farklı şeyler sana getirir ama İnsan hep zirveyi merak eder. Yani e, dağın en tepesinde ne var? En azından oradan gökyüzünü, e, yeryüzünü izlemek bile başka bir olay yani. E, biz de tabii o zirveye çok yaklaştık. Şöyle ramak kaldı yani. Ama e, sonuç üçüncü olarak ayrıldım yarışmadan. E, tabii e, ne kadar haklı ne kadar haksız bunu tartışabiliriz yani. Ama e, ben her zaman şunu söyledim. Mühim olan e, son on dakikaydı zaten final dediğimiz olay.
Evet.
O son on dakikaya kadar hep birinci olarak geldim. Yani hiçbir zaman ikinci olmadım. E, bunun gururunu yaşadım. Sonunda gelip üçüncü olmak beni şaşırttı yani. Çünkü hani mesela ben e, Elnur'la yarıştım, onu geçtim daha önceki gruplarda, çeyrek final, yarı finalde. E, birinci oldum. E, şimdi e, Kaya ikinci olmuştu. Ben Kaya'yla yarıştığım grupta zaten birinciydim. Kaya üçüncüydü. Yani hani e, böyle sonuna kadar hep birinci geldim. Hiç ikinci olmadım. Sadece finalde direkt üçüncü oldum yani. Bu da e, bizi şaşırttı doğrusu. E, takdir ilahi, başka bir şey diyemiyoruz. E, ama e, biz oradan e, bir kere şunu hedefleyerek girmiştik. Kendi şehrimizi temsilen oradaydık e, ve o şehri doğru ve düzgün olarak temsil etmemiz gerekiyordu. Ben bunu yaptığıma inanıyorum yani.
Evet.
Bu gurur, bu gurur bana yetiyor zaten başlı başına.
Kesinlikle.
Ve en önemlisi e, orada birinci olmaktansa insanların yüreğinde birinci olmayı tercih ederim. E, İnşallah da öyle olmuştur yani.
Öyle muhakkak e, yani bunu siz yarışmaya katıldığınızdan itibaren Elazığ'da oluşmuş e, kitlenin yani Emrah Güllü işte çıkıyor, aman çıkacak falan.
Hı hı, hı hı.
Ee, Heyecanla takip ediyorduk bizler.
Hı hı.
Ve yani yerel medya da aynı şekilde. <laughs> Keseceğiz abi, canlı değil.
Evet, canlı değil mi?
Aynen aynen.
Merhaba, kanalıma abone ol.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, bugün belgesel tadında bir <laughs> yayın bizi bekliyor.
Bak işte şimdi biz bunu normal yapsak bu adam bu kadar ilgisini çeker mi? Çekmez işte. Hep bunlar ilgi çekiyor hocam işte.
Ya. Altta bulunan beğen tuşu. <laughs>
Susuna.
Ben linki şurada bir yere koyacağım.
Ama ka- ama kafamı çevirdim artık böyle yapayım. <laughs> He.
Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmuyoruz.
Bundan sonra neyi hedefliyorsun?
Valla bundan sonra e, hedeflediğim şey şu. Yani tabii ki e, daha fazla tanınmak. Bu önemli bir olay çünkü. Hani e, şu açıdan önemli. Yaptığın işlerin aynısını başkaları yaparken mesela senden daha fazla yol kat ettiği zaman insan üzülüyor tabii bu duruma. Bizim de e, ilk hedefimiz bu. Yani daha fazla tanınmak için daha çok çalışmak ve e, bunu elde etmek. Çünkü biliyorsun hani YouTuber'lıktan e, sen bunun daha çok farkındasın hani bunu yaptığın için. E, ben bunun farkındayım. Hani e, daha doğrusu sen bunun farkındasın. Ben de tabii ki.
Evet.
Hani bazen çok küçük şeyler e, çok popüler olabiliyor yani, tamam mı? Yani öyle bir çağda yaşıyoruz ki mesela işte e, saçma sapan şeyler tutabiliyor ama çok emek verdiğin şeylerin hiçbir anlamı yok yani. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. O yüzden hani biz de bu işin neresinden bu olaya girebiliriz diye tabii ki çok düşünüyoruz. Bakalım inşallah bununla alakalı çalışmalarımız olacak. Hayırlısı diyoruz yani, başka bir şey demiyorum.
Öyle. Şimdi artık insanlar yapılmamış bir şeyi yapmayı istiyor.
Evet, evet öyle.
O yüzden yani çok saçma şeyler de çıkıyor ama çok düşündürebilecek şeyler de çıkıyor.
Ne yazık ki. Muhakkak tabii ki. Biz her şeye saçma demiyoruz tabii ki. Ama inşallah güzel şeyler çıkar yani. Ondan da e, umut ediyoruz yani.
YouTube kanalı açtınız.
Evet, aynen.
Orada videolarınızı falan paylaşıyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Peki orada e, bir planlama yaptınız mı? Yani e, örnek veriyorum, bir yıl içerisinde neyi hedefliyorsunuz YouTube'da?
Yani e, bizim bir kere YouTube açmamızdaki, kanal açmamızdaki tek hedefimiz gerçekten e, yoğun bir kitleye ulaşabilmek. Bizim asla böyle hani para kazanmak gibi bir hedefimiz yok. Bu konuda e, ben yaptığım her işte önceliği asla paraya vermem yani. Ben istiyorum ki işte bizi izleyenler e, güzel şeyler öğrenebilsin. Bizi izleyenler yeri geldiği zaman gülsün, yeri geldiği zaman ağlayabilsin. Çünkü biz e, sanatçıyız. Hani sanatçı her zaman e, ağlatan değildir. Yeri gelen güldürendir. Yeri geldiği zaman işte o duygu anına sokabilen insandır. O yüzden hani e, amacımız ilk hedefte tabii ki e, Büyük kitlelere ulaşmak. E bu konuda bazen senden de yardım alıyoruz. Sana da teşekkür ediyorum yani.
Her zaman abi. Sağ olun.
Bizi yalnız bırakmıyorsun. Ee, İnşallah güzel şeyler yapacağız. Senin de desteğinle tabii.
Peki abi kanalınızda sadece müziğe yönelik içerik mi olacak yoksa e, günlük videolarda?
Yani şöyle, e, bu bir akış aslında. Hani biz bu akışı ilk başta müzikle başlatacağız. Yani hani e, müzikle devam eden bir süreç olacak. Fakat sonra e, hani gidişata göre insanların tabii ki bizden istedikleri şeyler olacaktır. Abi işte şöyle mi yapsan acaba falan diye. Biz e, olayı bir mekanın içinden, yani kapalı bir mekandan dışarı mekana aktarabiliriz. Ve farklı farklı şeyler yapabiliriz yani. Hiç, hiç belli olmaz yani. Bakalım, hayırlısı diyelim inşallah.
Peki Emre abi, öğretmenlik konusu geldi. E, siz böyle bir açıklama yapmıştınız.
Hı hı. Hı hı.
E, teklif nasıl geldi? Nereden geldi?
Ee, bir kolej zaten burada. Hani oranın kurucusuyla e, bir araya geldik. Hani onlardan bize bir teklif geldi. Hani ister misiniz diye. O dışarı çok canlı ve heyecanlı. Elazığ'da e, yeni açılan bir okul. Ee, gerçekten güzel bir hoca kadrosu var. E, bu kadronun içinde müzik hocası olarak da e, bizi görmüşler sağ olsunlar. Biz de onları kırmadık. Sonuçta zaten bir müzik evimiz var. Hani en azından bu işi bir de böyle okullarda eğitimini vermek adına bir başlangıç yaptık. İnşallah hayırlı olur.
E, peki burada da e, öğrenciler görüyoruz.
Hı hı.
Burası sonuçta bir eğitim yeri de hem.
Evet.
E, öğrencilere ilk başta yani ne öğretmeyi amaçlıyorsunuz? Yani müzik adına ne istiyorsunuz onlardan? Beklenti nedir?
Şimdi şu bir gerçek, bize gelen bütün öğrenciler hep çocuk yaşta geliyor. Hani daha küçükler yani, büyük falan değiller. Bir kere onlara en başta müziği sevdirmek çok önemli bir olay. Yani hani başlar başlamaz işte al sana parça, al sana şu bu, böyle hani böyle şeyleri ben çok tasrif etmiyorum aslında. Hani müziği sevdirmek adına önce bir girişler falan yapılır. Sonra tabii ki işte öğrettiğin enstrümanın gidişatına göre, yani hani o enstrümanı tanımak, o enstrümanı öğrenmek adına gereken bütün bilgileri yavaş yavaş aktarıyoruz. Ama tabii ki bazen arada müziğin dışında da ahlaki değerlerimizin ön planda olduğunu ve onun daha önce, müzisyenlikten önce gelmesi gerektiğini de vurguluyoruz yani.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Son olarak video,
Ben teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın <laughs> diyormuşum. Ee, tabii ki e, ben kanalında olan herkese selamlarımı iletiyorum. Bizi izleyen herkese selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Gerçekten abone olmayı unutmayın. Çünkü e, bu kanalda güzel şeyler yayınlanacak. E, bunları kaçırmanızı istemeyiz. Biz aboneyiz. Siz de abone olun.
bu arada Emre abinin kanalı hemen buradan çıktı. Yine e, evet abi buradan.
Burada mı? Evet, tamam, burada.
Tıklayın, tıklayın.
Kanalımıza abone olun.
Evet.
E, biz de oradan güzel şeyler paylaşacağız. E, desteklerinizi bekliyoruz. Abonelerimizi bekliyoruz. Aboneyim, abone.
<laughs> Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğerki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz. Bye.
İyi abi, on beş saniye geçecek, ne yapar?
<laughs> Ha bir de böyle bekleyeceğiz değil mi abi?
Nasıl, nasıl abi? <laughs> Abone ol, abone.
Peki.
Ya abi abone olmayacak.
Abone, abone. Niye olmuyor ya?
Ya tıkla şuraya. Abi abone.
Ben oluyorum ha, ben oldum.